Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir börek yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bugün yemeğim yoktu dedim, ben de bugün börek açayım. Burada bir su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Aynı bardak ölçümden arkadaşlar, günlük kullandığım bardak. İçine bir çay kaşığı maya koyacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor, yumuşak oluyor. Koymak istemezseniz koymayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 5 su bardağı unum var. Ölçtüm. Bakalım ne kadar gidecek arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da koyalım. Şöyle arkadaşlar tuzumu da koydum. Şöyle bir karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok kolay bir börek tarifi. Hemen çayınızı koyun. Hemen olacak bir börek tarifi. Patatesimi haşladım ben. Rendeledim arkadaşlar. Rendenin kalın gözüyle rendeledim. İstediğiniz harçtan yapabilirsiniz. Benim patates vardı haşlanmış. Kahvaltıya haşlamıştım. Biraz fazla gibi geldi. Ben de dedim akşama börek yapayım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İnsan şaşıyor arkadaşlar. Ne pişireyim ne pişireyim. Dedim börek yapayım. Onu da arkadaşlarımla paylaşayım. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Elimi de bıraktı bakın arkadaşlar. Kabımın kenarında da kalmadı. Burada az bir unum kaldı. Yani 3 yemek kaşığı kadar unum kaldı. 5 su bardağı undan. Şimdi tahtamı getireyim. Bezeleri ayıralım. O bir 10 dakika dinlensin ben iç harcımı hazırlarken arkadaşlar. Bakın hamurumuz çok yumuşak. Yumuşak bir hamur, ele yapışıyor bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu çıkarıyorum. Şu yoğurduğum kabımın içine şöyle unumu serptim. Şöyle bezelerimizi ayıralım.
Evet arkadaşlar, 8 tane beze yaptım. Şöyle kabımın içine koyuyorum, yoğurduğum kabımın içine. Üzerine de bir poşet ört geçirip üzeri kurumasın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, haşlamış olduğum sabahtan kalan patateslerimi, yani 6-7 tane vardı küçük, şöyle küçük küçüktü arkadaşlar. Burada bir tane soğanımı doğradım. Bir tatlı kaşığı salça koydum. Şimdi bunu da boşaltıyorum. Şöyle içinden alayım. Şimdi karıştırıyorum. Baharatını koyacağım arkadaşlar. İsteğe göre baharatını koyabilirsiniz. Ben pul biber, karabiber koyacağım. Tuzunu koyacağım arkadaşlar. Maydanoz doğradım 3-4 dal. Bir çay kaşığı pul biber koydum. Bir çay kaşığı karabiber koydum. Onu çekmemiş telefonum, inşallah çekmiştir ama herhalde basmamışım ben. Şöyle az tuzunu koyuyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayar. Evet arkadaşlar, burada bir yemek kaşığı kadar yağım var. Yani 50 gram kadar. Sizler tereyağı, margarin ne kullanıyorsanız. Şimdi ben bunu ocağa koyuyorum. Bunun erisin. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyacağım. Onu ara katlarına sürmek için böreğimizi. Şimdi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Biraz merdane ile açtım. Kollarım ağrıyor çünkü. Unla açıyoruz arkadaşlar. Nişasta yok. Karıştırmadım. Şu yağımızın altını kapatayım. Evet arkadaşlar. Yufkamı açıyorum. Şimdi yufkalarımı açıp bir sofra bezinin arasına koyacağım arkadaşlar. Hepsini açtıktan sonra iç malzemesini koyacağım. Bu ikisini bir şey yapayım. İki tane bir açayım. Onu size göstereyim. Ondan sonra öbürlerini de hepsini açtıktan sonra yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yufkamın ikisini açtım. Öbürlerini de göstereceğim arkadaşlar. Bunları bir göstereyim bir. Şu yağım erimiş, bir çay bardağı sıvı yağımı da koydum içine. Şimdi böreğimizi yağlayalım. Çünkü ikişer ikişer yapacağımız için yufkamız kurumadan bu ikisini bir yapalım.
Şöyle her tarafına gelsin ki ara katları çıtır çıtır hamurlaşmasın arkadaşlar. Çıtır çıtır olsun. Yeterli. Şimdi öbür açtığım yufkayı da üzerine koyacağım. Şöyle üzerine koyayım. Küçük gelirse de çekiştirelim ki birbirine eşit olsun arkadaşlar. Benimki küçük geldi bakın. Yapışınca gelmiyor arkadaşlar. Onu acele etmem lazımdı ama neyse, olsun, bu böyle olsun. Şimdi yağımızdan birazcık daha koyalım. Yeterli. Şimdi ortasından kesiyorum. Şimdi harcımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle elimle yayacağım. Şöyle kaşıkla koyayım. Gerçekten çok güzel bir iç harcı oldu. Şöyle koyayım ki elimle yayayım. Evet arkadaşlar, içimi koydum. Şöyle içine doğru kıvırıyoruz. Sıkı sarmayalım arkadaşlar. Şu ucunu da buradan koyalım ki alt yanı düzgün olsun. Şöyle ucuna birazcık yağ koyayım. Şimdi de bunu saralım. Evet arkadaşlar. Şimdi kesme işlemimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar göz kararı kesiyoruz. Şöyle ben bir keseyim. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz.
Tepsime dizeyim. Tepsimi az fırçayla yağladım şöyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir börek oluyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, zil çaldı. Ona baktım kapıya. Bayağı oyalandım. Şu kenarlarına elinizi bastırın. Ortasına değil de arkadaşlar. Fazla da bastırmayın. Zaten kendi gidiyor eliniz. Bakın şöyle yaptığın zaman böyle gidiyor bakın. Yeterli. Şimdi yağımızı sürüp ikinci yufkayı üstüne koyalım. Şimdi ikinci yufkamızı da üzerine koyalım. Bu arada fırınımı da açayım. Evet arkadaşlar, iç harcımız da tam denk geldi. Şöyle elimi sileyim bir. Şöyle kıvıralım. Bu böreğin tarifine, bu börek arkadaşlar tarifinde ıspanaklı da çok güzel olur. Yakışıyor bu böreğe. Gerçekten çok harika oluyor ıspanaklı da. Benim patates vardı. Onu değerlendirdim arkadaşlar. Sizlerin evinizde ne varsa onu yaparsınız. İlla patates olacak, illa ıspanaklı olacak diye şey değil. Evinizde ne varsa onu yaparsınız. Fazla bir şey istiyor arkadaşlar. Şöyle kestiğimiz şeye göre hepsini keselim.
Fırınımı açtım. 190 dereceye arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Benim fırınım hızlı pişirdiği için. Şimdi bunu da dizelim tepsime. Evet arkadaşlar, tepsime dizdim. Şurası biraz sık oldu ama. Bir tane yumurta sarım var arkadaşlar. İçine bir yemek kaşığı kadar süt koyacağım. Bakın. Şöyle. Üzerinin sosunu sürelim. Çörek otu, haşhaş hiçbir şey koymayacağım ben arkadaşlar. Sizler koymak isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle bolcana sürelim üstüne. Şöyle üzerine döktüm arkadaşlar. Şimdi fırınım ısındı. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Bakın gerçekten çıtır çıtır, bakın. Çok sıcak. Bakın arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için gösteremiyorum size ama. Üf. Bakın ne hamurlaşma var, ne bir şey var. Çıtır çıtır üstü. Gerçekten harika bir börek. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bana destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle tadına da bakayım. Harika olmuş arkadaşlar. Çıtır çıtır bakın. Allah'a ısmarladık.